K, L ve M vektörlerinin büyüklükleri sırasıyla üç birim, dört birim ve altı birimdir. Buna göre K, L ve M vektörlerinin bileşkesinin maksimum ve minimum değeri kaç birimdir? Önce maksimum değerden başlamak istiyorum. Vektörlerin toplamının maksimum olması için vektörlerin arasındaki açının sıfır olması, yani bu şekilde paralel olup uç uca eklenmesi durumunda bileşke maksimum olur. İlk yazdığım vektör K vektörü olsun. İkinci vektör L ve üçüncü vektör de M. Uç uca eklediğimde bunların toplamı üç, dört ve altının toplamı olacak. İlk başladığım arkadaşlar K'nin ucuydu. Bitiş M'nin sonu. O zaman başlangıçtan bitişe çizdiğim vektör bileşke vektör olacaktır. Ve buradaki bileşke vektör maksimum olur. Büyüklüğü de üçünün toplamı yani on üç birim olur. Şimdi maksimum değerini bulduk. Minimum değerini nasıl bulacağız? Önce şöyle deneyelim. K ve L vektörü küçük olan vektörler. Bunlar aynı yönde olsun. üç, bu da dört. İkisinin toplamı yedi yapar. Vektörlerimizi yazıyorum. K vektörü, L vektörü. Bu ikisinin toplamı üç artı dörtten yedi olur. Diğer vektör kaldı. M vektörü. O vektör de bunlara zıt yönde olsun. Onu da yazalım. M vektörü. O da altı birimli. Şimdi K artı L yedi iken M vektörü altı. Bunlar arkadaşlar zıt yönlü olduğu için çıkarılır. altı ve yedi birimlik vektörlerin toplamı minimum bir olabilir. Şimdi acaba cevabımız bir midir? Onu deneyeceğiz. Ama beş ile yedi olmadığını biliyoruz. Şimdi cevabımız ya bir ya sıfırdır. Bunun için arkadaşlar ikinci bir ihtimal daha denememiz lazım. Şöyle. Acaba biz bu üç vektörü uygun açılarla uç uca eklediğimizde başladığımız yere geliyor muyuz? Mesela şuradan başladık. Bu K vektörü. Ucuna L vektörünü ekledik ve onun da ucuna M vektörünü ekledik. Bunlar uygun açılarla bir üçgen oluşturuyor mu? Eğer bir üçgen oluşturuyorlarsa başladıkları yere gelecek ve toplam sıfır olacak. Peki toplamın sıfır olma şartı nedir? Şimdi K vektörü üç, L dört, M de altı. Şimdi bunlar üçgen olma şartını sağlıyor mu? Ona bakacağız. üç ile başlıyorum. üç vektörünü alıyorum. üç vektör diğer iki vektörün yani dört ile altının farkı ile, bakın altıdan dördü çıkardım iki. altı ile dördü topladım on. üç bu arada bir değer midir? Evet. Dolayısıyla bu sağlıyor. Şimdi diğerine bakalım. Çünkü herhangi biri sağlamıyor olabilir. Şimdi dört kenarı diğer iki vektörün üç ile altının farkıyla üç ile altının arasındaki bir değer midir? Evet, bu da sağlıyor. Son olarak altıya bakalım. altı kenarı diğer iki kenarın yani üç ile dördün farkıyla toplamı arasında bir değer midir? Evet, bu da sağlıyor. üçü de sağladığına göre bu üç uzunlukla uygun bir üçgen elde edilebilir. Bu durumda arkadaşlar minimum değerimiz sıfır olur. Yani birden daha küçük bir değer olarak minimum değeri bulabiliyoruz. Cevabımız C seçeneği.